Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video çekiyoruz ve bu çektiğim videoda Yeniçağ Avrupa tarihini anlatacağım. Bir önceki e, videolarımızda hatırlarsanız Orta Çağ Avrupa tarihini anlatmıştık. Orta Çağ Avrupa tarihini altı videoda e, tamamını olmasa da yüzde doksan kısmını tamamlamış sayıldık. Şimdi de konumuza kaldığımız yerden, yani Yeniçağ Avrupa tarihinden devam edeceğiz. Öncelikle her zaman biliyorsunuz arkadaşlar, ben buna çok önem veririm. Bizim için önemli olan şeylerden bir tanesi konu bütünlüğüdür. Yani biz yeni çağı işleyeceğiz ama yeni çağ dediğimiz zaman dilimini hemen bir hatırlayalım. O zaman diyorum ki Yeniçağ Avrupa Tarihi. Bakın, Yeniçağ Avrupa Tarihi diye konu başlığımı attım. Hemen hatırlayalım. Yeni Çağ ne zaman başlardı? Arkadaşlar hatırlayalım. Yeni Çağ bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'un fethiyle başlıyordu. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'ne kadar ne yapıyordu? Devam ediyordu. Bu zaman dilimine biz Yeni Çağ diyorduk. Orta Çağ'da hatırlarsanız Kavimler Göçü'yle başlayan bin dört yüz elli üçe kadar geçen zaman dilimiydi. Peki biz Yeniçağ Avrupa tarihini anlatırken burada Osmanlı Devleti hangi dönemi yaşıyordu? Bir kere Osmanlı Devleti'nin yaşadığı dönem neydi arkadaşlar? Yükselme dönemi. Yükselme dönemi dediğimizde Fatih Sultan Mehmet, ikinci Beyazıt, <clears throat> Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman, sonra arkadaşlar ikinci Selim, üçüncü Murat dediğimiz dönem yükselme dönemiydi. Peki yükselmeden sonra arkadaşlar Sokullu'nun ölümüyle başlayan döneme ne diyorduk biz? Duraklama dönemi diyorduk. Duraklama döneminde çok daha fazla padişah var ve bin arkadaşlar duraklama dönemi bin altı yüz doksan dokuz Karlofça'ya kadar devam ediyordu. Ve Karlofça Anlaşması ile birlikte başlayan sürece ise biz ne diyorduk? Gerileme dönemi diyorduk. Ve gerileme dönemi de arkadaşlar bin yedi yüz doksan iki Yaş Anlaşması'na kadar devam ediyordu. Yani biz bin dört yüz elli üç ile bin yedi yüz seksen dokuz yılları arasında Avrupa'daki gelişmeleri anlatırken biz Yeni Çağ'da da Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar üç devri sığdırdığını görüyoruz. Hem yükselme, zirvede olduğu dönem, sonra yerinde saymaya başladığı dönem ve ardından yavaş yavaş toprak kaybetmeye başladığı, sonra bunun da maalesef daha hızlı bir şekilde Osmanlı'yı etkilediği bir dönem. Şimdi Yeni Çağ'ın, e, konu başlığını verirken bu dönemde Osmanlı Devleti'nin yaşadığı dönemleri anlattık. Peki Yeni Çağ'a başlarken Avrupa'da neler oluyor, neler bitiyor ona bakacağız. Arkadaşlar Yeni Çağ'a başlarken Avrupa'yı etkileyen çok önemli buluşlar var. Bunlardan bir tanesi baruttur, bir diğeri pusuladır, Bir diğeri kağıt ve matbaadır. Bunlar arkadaşlar Avrupa'da yaygın olarak kullanılmaya başlanan e, dönem, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Avrupa'da bunlar yeni çağda yaygın olarak kullanılmaya başlanmıştır. Biliyorsunuz ki bu arkadaşlar icatların başlangıç noktası Çin'di. Daha sonra bunlar doğudan batıya doğru seyrettiler. Savaşlarla arkadaşlar, savaşlar da etkileşimin bir yoludur. Hiçbir zaman unutmayalım bunu. Özellikle Talas Savaşı'ndan sonra bunlar Türk İslam dünyasına geçti ve Haçlı seferlerinden sonra da bu buluşlar Avrupa'da yaygın olarak kullanılmaya başladı. Ve bunların her biri arkadaşlar hatırlarsanız farklı bir alanı çok derin bir şekilde etkiledi. Barutun kullanımı özellikle siyasi yapıyı ve askeri yapıyı etkileyecekti hatırlarsanız. Orta Çağ boyunca devam eden derebeylik sisteminin arkadaşlar son noktasını koyan olay barutun ateşli silahlarda kullanılmasıdır diyebiliriz. Çünkü barutun ateşli silahlarda kullanılması yakıcı ve yıkıcı etkiyi arttırır. Büyük topların yapılması ve bu topların surları, derebeylerin şatolarını yıkmasına sebep olacak. Ve böylelikle barutla birlikte Avrupa'da arkadaşlar feodalite dediğimiz siyasi yapının yani derebeyliğin üzerini çizeceğiz. Onun yerine artık karşımıza ne çıkacak arkadaşlar? Merkezi krallıklar çıkacak. Şimdi o zaman Yeni Çağ Avrupa tarihinin en önemli ve yeni siyasi yapısı nedir? Merkezi krallıklar. Giden nedir? Feodalite ya da derebeylik. Bakın feodalite ya da derebeyliğin yıkılmasındaki etkili olayları şöyle sıra sıra hatır şey maddeleştirelim. Bir, arkadaşlar barutun ateşli silahlarda kullanılması. Bu zaten çok önemli bir etkiye sahip. Ateşli silahlarda kullanılması. İki, arkadaşlar zaten barutun bu buluşun Avrupa'ya geçmesinde etkili olan sebep ne? Haçlı seferlere. Haçlı seferleri derebeylik sisteminin yıkılmasına çok büyük bir etkiye sahip olmuştur. Çünkü Haçlı seferleri sonucunda seferlere giden derebeyler, dükler, baronlar, kontların bir kısmı orada kalmış, bir kısmı o topraklarda ölmüş ve doğal olarak geri dönememiştir. Doğal olarak Haçlı seferleri arkadaşlar feodal yapının darbe yemesinde çok büyük bir etkiye sahip. Ve aynı zamanda birazdan anlatacağımız arkadaşlar coğrafi keşifler de <clears throat> derebeylik sisteminin yıkılmasında etkilidir. Coğrafi keşiflerin etkisi de birazdan anlatacağım da anlattığımda göreceksiniz. Şöyle bir etkisi var. Arkadaşlar bu keşiflere gidenler arasında da kimler var? Derebeyler var. Ve bunlar da bulundukları alanı terk ederek gidiyorlar. Keşiflerden sonra da arkadaşlar Avrupa'ya bol miktarda altın ve gümüş geliyor. Şimdi zenginliğin kaynağı bir anlamda neye dönüyor? Maden olarak altın ve gümüşe, geçim kaynağı olarak ticarete dönüşüyor. Peki derebeylerin arkadaşlar beslendiği, güçlendiği saha neydi? Toprak sistemi, yani toprak ağasıydı bunlar. Doğal olarak zenginlik kaynağı yerine topraktan Madene bırakınca ne olacaktır arkadaşlar? Doğal olarak derebeylik bir darbeyi de buradan yiyecektir. Bakın Haçlı seferleri, coğrafi keşifler, barutun ateşli silahlarda kullanılması ve küçük bir dipnot olarak da şunu da yazabiliriz arkadaşlar. Fatih'in İstanbul surlarını yıkarken bulduğu ve kullandığı arkadaşlar topların icadı. Yani arkadaşlar İstanbul'un fethinde kullanılan toplar da derebeylik sisteminin yıkılmasında tabii ki etkili olmuştur. Şimdi o zaman Yeniçağ Avrupa tarihine birinci imzamızı attık. Birinci imzamız arkadaşlar Yeniçağ Avrupa tarihinin siyasi yapısı Orta Çağ'dan farklıdır. Orta Çağ'da siyasi yapı neydi? Derebeylik, feodalite. Yeni Çağ'da siyasi yapı nedir? Yeni Çağ'da siyasi yapı artık merkezi krallıklardır. Ve bu kurulan merkezi krallıklar tabii ki doğal olarak bir an önce ne yapacaklar? Ulusal birliklerini tamamlayıp ve güçlü bir yapı olarak dünya siyasetine kendilerini göstermeye başlayacaklar. Şimdi ikinci buluşumuz arkadaşlar pusuladır. Pusulayla başlayan süreci size şu tahtayı siler silmez uzun uzun anlatacağım. Ama tahtayı tamamlamak için kağıt ve matbaanın ise arkadaşlar Avrupa'ya etkisi bilimsel, düşünsel hayat anlamında olmuştur. Bu da Avrupa'da gerçekleşecek olan Rönesans ve Reform'un altyapısını oluşturmak için çok büyük, çok etkili arkadaşlar buluşlar olarak Avrupa'da kendini göstermiştir. Şimdi bakın Yeniçağ Avrupa tarihinde derebeylikle ilgili zaten biliyorsunuz daha önce bir videomuz var. Orta Çağ'da derebeylikle ilgili arkadaşlar bir video çekmiştim. Zaten derebeylik sistemiyle ilgili vermemiz gereken bilgi verdik. Şimdi pusulayla birlikte başlayan coğrafi keşifler süreci, sonra Rönesans ve reformdan bahsedeceğiz. Yani Yeniçağ Avrupa tarihinin dört temel başlığı var. Merkezi krallıklar, coğrafi keşifler, Rönesans ve reform. Bunları size arkadaşlar peyderpey anlatmaya devam edeceğim. Şimdi tahtamızı silelim ve coğrafi keşifler diye başlığımızı atalım. Fark ettiyseniz arkadaşlar daha büyük bir tahtaya ulaşma şansım oldu. Evimin duvarına astım ve daha büyük tahtamızla bu videomuzu çekiyoruz. Umarım sizler için daha faydalı olur. Şimdi arkadaşlar Yeniçağ Avrupa tarihinin önemli bir konu başlığı bu da nedir? Coğrafi keşifler. Bakın coğrafi keşifler. Coğrafi keşifler nedir diye başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yanımda bir dünya var.
Bir küre şeklinde ve dünyamız arkadaşlar şöyle çeviriyorum küre şeklinde hepimizin bildiği üzere ve bu dünyada bugün arkadaşlar yedi tane kıta var. Şimdi ben hemen diğer haritamı alıyorum ve tahtamıza asıyoruz. Şimdi arkadaşlar bugün dünyada kaç kıta vardır dediğimizde iki düzlemden baktığımızda yedi tane kıta var. Bunlar hangileri? Arkadaşlar şöyle dışarıdan içeriye doğru girelim. Şimdi bakın dünyada üç büyük okyanus, yedi tane de kıta vardır. Şimdi bu üç büyük okyanus zaten dünyanın biliyorsunuz büyük bir kısmı sularla çevrili. Bakın küreden de gördüğümüz üzere her taraf mavilerle boyanmış durumda. Şimdi arkadaşlar şöyle bakıyorum. Ee, şuradan başlayalım. Arkadaşlar önce yakından uzağa şu boyadığım yer gördüğünüz üzere umarım iyi bir şekilde görünüyordur. Bizim bugün yaşadığımız coğrafya, yani Anadolu coğrafyası. Yani bugün burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Türkiye'nin bulunduğu yerde şurayı siyahla boyadım. Arkadaşlar iki tane boğaz var. İstanbul ve Çanakkale boğazları. İstanbul ve Çanakkale boğazları arkadaşlar bu karayı ikiye böldü. İstanbul ve Çanakkale boğazlarının doğusuna Asya diyeceğiz. Arkadaşlar batısına ise Avrupa diyeceğiz. Peki o zaman çevirelim. Diyorum ki şuradan Karadeniz'den devam ettim ve geldim. Arkadaşlar şurada bir Ural Altay Dağları dediğimiz dağ, sıra dağları var. Tabii ben uzattım orayı öyle ama arkadaşlar bu Ural Altay Dağları da bakın bu bir boğaz değil ama bu dağlar da arkadaşlar bulunduğu bölgeyi ikiye bölüyor. Dağların doğusu Asya olarak, dağların batısı Avrupa olarak kabul ediliyor. Şimdi buradan çevirelim arkadaşlar. Geldim okyanustan geldim. Çevirdim denizden geldim. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi şurada gördüğünüz üzere ben yine boyuyorum. Burası arkadaşlar Kızıldeniz. Kızıldeniz'le çevirdim ve geldim şuradan Mısır'dan tekrar Boğazlara. Şimdi bakın şu çevirdiğim alan dünyanın en büyük kıtası olan hangi kıtadır arkadaşlar? Asya kıtasıdır. Burası Asya kıtası olarak biliniyor. Asya kıtasını Ural Altay Dağları, Asya kıtasını Çanakkale ve İstanbul Boğazları, Asya kıtasını Kızıldeniz ve arkadaşlar Süveyş Kanalı ayırdı. Şimdi geldim Asya kıtasının arkadaşlar dünyanın en büyük kıtası olduğunu, zaten dünyanın en büyük yüz ölçümüne sahip ülkelerden bir tanesi Rusya bu kıtada.
Ve aynı zamanda arkadaşlar bakın Çin Halk Cumhuriyeti, Hindistan gibi nüfus yoğunluğu çok büyük olan arkadaşlar ülkeler bu kıtada. Arkadaşlar Orta Doğu dediğimiz alan, bak Orta Doğu, Türkiye, Suriye, İran, Irak, e, Arap Yarımadası, şu bölge nerede? Asya'da. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Türklerin ilk anavatanı dediğimiz Orta Asya, yani Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Tacikistan. Burası da nerede? Yine Asya'da. Yani Asya dediğimizde Uzak Doğu, Orta Doğu, Orta Asya, buraları kapsayan alan. Şimdi arkadaşlar dağlar, Ural Altay Dağları'ndan batıya doğru bakıyorum. Çanakkale ve İstanbul Boğazı'ndan batıya doğru bakıyorum. Ve buradan çevirdiğim alan arkadaşlar gördüğünüz üzere şu bölge Avrupa. Arkadaşlar Avrupa dünyada önemli bir kıta. Küçük bir kıta aslında ama çok fazla ülke var. Ve bu ülkelerde dünyanın nabzını tutan ülkelerdir. Arkadaşlar bakın şurada Ural Altay Dağları, tekrar diyorum, burada Çanakkale ve İstanbul Boğazı. Ama şurada arkadaşlar Afrika'dan ayrılan kısmı arkadaşlar şurası, bakın siyahla da özellikle belirtiyorum, Cebeli Tarık Boğazı'dır. Yani Avrupa ile Afrika'yı birbirinden ayıran boğaz Cebeli Tarık Boğazı. Biliyorsunuz bütün öğrencilerim özellikle dokuzuncu sınıftan itibaren benim bu haritalarla ilgili e, dilsiz, önce bu çalışmanın aynısını derslerde yapıyoruz. Sonra bunların dilsiz olarak arkadaşlar sizler dolduruyorsunuz ve bunlardan her zaman sınav yapıyorum. Çok önemsiyorum. Bir tarih öğretmeni olarak arkadaşlar bu harita zaten hem güncel anlamda hem de arkadaşlar bizim dersimizin içeriği anlamda bize çok gerekiyor. Şimdi geldim arkadaşlar. Burada ne vardı? Burada Süveyş kanalı. Burada ne vardı? Burada arkadaşlar Cebeli Tarık Boğazı. Ve buradan Akdeniz'den çevirdim ve aşağıya kadar gittim. Arkadaşlar şurası da hangisi oldu? Afrika kıtası oldu. Bakın şunu unutmayın arkadaşlar. Biz coğrafi keşiflere kadar dünyayı bu üç kıtadan ibaret zannediyorduk. Zannediyorduk ki dünya Asya, Avrupa ve Afrika'dan ibaret. Burası neresi? Avrupa. Burası neresi? Arkadaşlar Afrika. Bakın tekrar söylüyorum. Dünyayı biz bu üç kıtadan ibaret zannediyorduk. Bu dünyaya ne denir? Eski dünya. Peki sonra ne oluyor? Sonra şu oluyor arkadaşlar. Sonra coğrafi keşifler başlar ve coğrafi keşiflerle birlikte yeni adalar, yeni kıtalar, yeni bitkiler, bir sürü yeni bulunur. İşte coğrafi keşiflerle dünyamız değişir. Gerçek anlamda dünya değişti. Benim bildiğim dünya üç kıtadan ibaretti. Şu anda coğrafi keşiflerden sonra iki bin yirmi yılında biliyoruz ki dünya üç kıtadan ibaret değil. Ve nereler bulunacak? Arkadaşlar bir kere bunları teker teker anlatacağım size. Arkadaşlar Kuzey Amerika bulunacak. Neresi bulunacak? Güney Amerika bulunacak. Gördüğünüz gibi.
Neresi bulunacak? Avustralya bulunacak. Ve neresi bulunacak arkadaşlar? Antarktika kıtası bulunacak. Tabi bunlar zaman içinde. Bunların yeni çağda olanı da var. Çok daha yakın zamanda bulunan da var. Ve bugün dünyamız yedi kıtadan ibaret. İşte bu yedi sayısına biz coğrafi keşiflerle ulaştık. O zaman hazır bu dünyayı bu şekilde incelemişken bir de şöyle bakalım arkadaşlar. Diyelim ki dünyamızda yedi tane kıta var. yedi tane kıtadan bahsediyorum ve üç büyük okyanus var. Arkadaşlar bu kıta hangisiydi? Avrupa. Burası nereydi? Afrika. Kuzey Amerika, Güney Amerika. İşte arkadaşlar Amerika kıtasıyla Avrupa ve Asya kıtası arasında var olan denizin, okyanusun adı Atlas Okyanusu'dur. Diğer adı nedir arkadaşlar? Atlantik. Bakın Atlas Okyanusu ve Atlantik dediğimiz okyanus aynı okyanus. Burası arkadaşlar kıtaların arasında kalan alan. Şimdi küremizde baktığımızda arkadaşlar Atlas Okyanusu şurasıdır. Avrupa, Afrika, Güney ve Kuzey Amerika. Bakın küre halinde de şöyle gözüktü. Geldim arkadaşlar Amerika'nın öbür tarafına geçtim artık arkadaşlar. Burası zaten keşfedildi, çok sakin bir su kütlesi. O yüzden arkadaşlar buranın adını ne koyacaklar? Pasifik. Pasifik yani büyük okyanus. Ve dünya bir küre olduğu için bakın Amerika'dan döndüm ve bakın arkadaşlar şu okyanus gördüğünüz gibi büyük okyanus. Bir tarafında kim var arkadaşlar? Amerika. Bir tarafında kim var? Asya var. Şu aradaki okyanus büyük okyanus. Yani bakın hem iki boyutlu haritada şöyle gözüküyor. Burası büyük okyanus. Ama dünyanın yuvarlak olduğunu düşündüğümüzde bu haritayı yuvarlarsak burası da tabii ki ne? Büyük okyanus arkadaşlar. Bakın büyük okyanusta Amerika ile Asya arasında. Çünkü dünya yuvarlaktır. Arkadaşlar ben bunları ilk öğrendiğimde benim çok ilgimi çekmişti. Bakın burası Amerika görüyorsunuz. Burası da Çin falan. Neresi yani? Asya. Arkadaşlar bakın şurada tam büyük okyanusun ortasında Hawaii var. Yani Hawaii'ye nereden gitmeye kalksan, bakın buradan da gitmeye kalksan, buradan da gitmeye kalksan büyük okyanusun ortasında minicik bir ada. Çok şaşırmıştım ilk yerini gördüğümde. Arkadaşlar şimdi son olarak da dünyayı etkileyen büyük bir su kütlesi daha var. O da arkadaşlar Hindistan'ın altında, zaten adını da oradan alıyor. Şu bölge yani Hint Okyanusu. Arkadaşlar O kadar çok arkadaşlar diyorum ki bazen dinleyince kendim bile rahatsız oluyorum. Ama alışkanlık. Şunu söyleyeyim. Dünya yedi kıtadan oluşuyor. Ve emin olun, bakın ben ee, ortaokul düzeyinden K P S S düzeyine kadar birçok grupta öğretmenlik yapmış bir öğretmenim. Milli Eğitim'e gelmeden önce. Arkadaşlar yani otuz yaşındaki öğrenci de, on beş yaşındaki öğrenci de, on bir yaşındaki öğrenci de şu dünya ile ilgili çok az fikre sahip. Yani K P S S gruplarında çalışırken de bunu tecrübe ettiğim için özellikle bir gün daha alt basamaklarla çalışırsam bunun üzerinde çok duracağım diye kendime söz vermiştim. O yüzden lütfen arkadaşlar önce bir nerede yaşıyoruz, içinde bulunduğumuz dünya neresi, bunun bir farkına varalım. yedi tane kıtamız var, üç tane okyanusumuz var. Bu kıtalar arkadaşlar coğrafi keşiflere kadar üç tanesini var zannetti, zannediyorduk bunları. Coğrafi keşiflerle birlikte Kuzey Amerika, Güney Amerika, Antarktika, Avustralya kıtaları da bulunarak bugünkü dünyadaki bildiğimiz varoluş, e, dünyada var olan kıtaların bilgisine ulaşmış olduk. Şimdi arkadaşlar bu videoyu burada bitireceğim. Çünkü küçük küçük parçalar halinde anlatmak istiyorum. Sıkılıyorsunuz. Bir de telefonda çekiyorum bu videoları. Hafızamla ilgili sıkıntılar olabiliyor. E, tahtamı temizleyeceğim, haritamı temizleyeceğim. Hemen ikinci videoyla coğrafi keşiflerin nedenleri, keşifler ve sonuçlarıyla devam edeceğiz.